Tamam iyi. Ay Handan.
Heh.
Çok kalabalıklarmış anneciğim, yetecek mi bunlar ya?
Annem sen rahat ol. Tabii ki yeter. Daha minibüstekiler var. Onları da indiririz.
Ha iyi iyi tamam.
Vallahi aşkım Asya eskisinden çok daha iyi bir şekilde dönüyor setlere, öyle söyleyeyim. E biliyorsun reklam çekimimiz devam ediyor. Aynı zamanda dizi çekimimiz de devam ediyor. Bence şöyle bir başlık koyabiliriz. Artık sadece işimle gündeme gelmek istiyorum. Nasıl? <laughs> Tamam bebişim. Aa, sete mi gelmek istiyorsun? Tabii canım. Bekliyoruz, bizim setimizin kapısı sana her zaman açık. Tamam, ben Bahri Bey'le konuşuyorum, ayarlıyorum aşkım. Öptüm.
Maşallah gazeteci mi?
Yani onun gibi bir şey. Şimdi bu gençler var sosyal medyada. Bunlar bir paylaşım yapıyorlar, gazeteden çok daha etkili oluyor. Mesela bu çocuğun iki buçuk milyon takipçisi var. Ve bütün gün Asya'yı paylaşacak.
Ay çok güzel.
İyi iyi Allah razı olsun ondan, sağ olsun.
Ya bunlarla aranı iyi tutacaksın. Yok saymayacaksın yani. Sosyal medya çok önemli. Mesela bunlar seni görmüyor mu? Ya da daha kötüsünü söyleyeyim. Seni gömüyor mu? Ay Allah korusun vallahi bir daha iki yakan bir araya gelmez bu piyasada. <laughs>
O ne demek ya? Mafya gibi yani.
Yani o kadar da değil de. Ama bunların da arasında çürük yumurtalar oluyor tabii. Böyle mesela güç delisi oluyorlar. Saplantılı bir şekilde bir oyuncuya kafayı takıyor. Tamam ben bunu bitireceğim diye. Ay bu gözler neler gördü.
Neler neler.
Nesrin Hanım, Asya'ma böyle bir şey musallat olursa...
Ay, yok canım Kadir'cim e, öyle bir şey olur mu yani? Ya, o çürük yumurtalar bile kiminle uğraşacaklarını çok iyi biliyorlar. Bahri Bey'in setindeki bir oyuncuya bulaşmak. Yok artık.
Ya.
Ay çok güzel gözüküyor Şerifeciğim. Ellerine sağlık. Neler yapmışsın ya?
Öyle yaptım bir şeyler işte de. Ama çok kalabalık, inşallah yeter herkese.
Yeter yeter. Oyuncuların yarısı zaten rejimde. Set ekibine de çok çok yeter bunlar. Zaten az yapmamışsın ki.
Yesinler.
Ben gideyim seti uyarayım. Asya'm gelmek üzeredir. Tamam.
Resmen elimizden uçup gitti. Şimdi burada Asya yerine başka bir kız olabilirdi.
Şunlara bak. Bütün mahalleyi buraya taşıdılar.
Ya kız vurdukça güçleniyor resmen.
Kusura bakma Selin'cim ama sen de biraz acele ettin.
Kusura bakma Suzancığım ama sen de beni çok yalnız bıraktın.
Selin'cim, sence ben o deli fişek Nazlı'yla iş yapar mıyım?
Yani ben de yapmazdım ama o an onun yapılması gerekiyordu.
Hmm. Denize düşüp yılana sarıldı. Aa, ay ne oluyor? Ay ağlıyor musun sen? Ay Allah aşkına, ay saçmalama.
Ya sinirlerim bozuldu. Sen de aşk olsun Suzan, sanki bilmiyormuşsun gibi başından beri. İlk aradığımda sen vardın yanımda.
İyi de hayatım, ben senin daha kapsamlı bir planın olduğunu düşünüyordum.
Öyleydi. Daha yavaş yavaş ilerleyecekti. Oluyordu da neredeyse. Asya'yı göndermeme, buraya başka bir oyuncuyu getirmeme ramak kalmıştı.
Ya göndersen ne olur? Ya oğlum sırılsıklam aşık oldu Asya'ya.
Aslında her şey sahteydi tabii.
Oyundu yani. Bitecekti diye bekledim ama bitmedi. Aşık oldu değil mi Suzan?
Sen ne diyorsun Selin? Ne sahtesi, ne oyunu, ne diyorsun sen?
Tolga'yla Asya'nın nişanı sahte.
Ne?
Suzan'a bak, görüyor musun? Yanımıza bile gelmiyor. Çatlıyor orada hasetinden.
Ay anne gelir mi o? O hayatında şöyle bir sofra kurdu mu acaba?
Hı.
Kıskançlığından hayatta gelemez.
Kız Handan sen de mi başladın? Anne ne yapıyorsunuz? Dönürüz biz ya.
Ne yapalım oğlum? Bizim bir şey yaptığımız yok ki. O sevmiyor bizi.
Ya Allah Allah tamam sevmeyebilir.
Hiç.
Ama biz de az değiliz. Kadına gittik kaynanalık sözleşmesi imzalattık.
Kötü mü yaptık? Bütün sosyete öyle yapıyormuş. Biz de onlara ayak uydurduk.
Anne olmaz. Biz aile oluyoruz. Ya bu çocuk bizim damadımız olacak yarın bir gün. E bu kadın da onun annesi. Ne oluyor ya? Aile sözleşmesi mi olur?
Ben de Asya'nın annesiyim değil mi?
Allah Allah.
Ya peki sen bunu benden nasıl saklarsın?
Söz vermiştim Tolga'ya. Hem de nasıl olsa gerçek bir şey değildi. Bitecekti diye bekledim ama bitmedi. Dün de emin oldum o aşık olmuş Asya'ya. Asya giderken kendini paralaması. Of, aşık ya.
Ah be kızım be. Sen bunu baştan söyleseydin ben çoktan bitirmiştim bu işi.
Nasıl bitirebilirdik ki?
Ya bir kere asla böyle davranmazdım. Ne Tolga'ya, ne Asya'ya, ne de ailesine. Ah ah oğlumu da iş işten geçmeden kurtarırdım bunlardan.
Arkadaşlar beni takip edin, geliyorlar. Hadi siz de. Hadi herkes çabuk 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 çabuk. Gelin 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 gelin. Hadi hep beraber. Gelin geliyorlar hadi.
Nesin böyle?
Evet evet masanın etrafına geçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle evet evet evet. İyice masayı kapatın. Geç canım geç canım. Aynen. Masa gözükmesin tamam mı? Masa sürpriz olacak. Gel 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 gel. Gel böyle gel böyle gel böyle. Masayı kapatın, masa hiç gözükmesin tamam mı? Çok güzel. Aferin. Şimdi ben söylediğimde hep beraber açılıyoruz tamam mı? Tamam. Anlaştık mı? Hocam nasıl? Rejim nasıl?
Nesrin Hanım, sürpriz sizin. Yönetmen de sizsiniz. Artık diyecek bir şey yok.
Ha estağfurullah. Gelin hocam siz de böyle.
Peki yapabileceğimiz başka bir şey yok mu? Çünkü aldıkları düğün gününe bir aydan az süre kaldı. Yani şaka gerçek olacak. Bu iş oraya doğru gidiyor.
Olmayacak, olmayacak. Ben bu işi güzellikle halledeceğim. Ha baktık güzellikle olmuyor. E, bu sefer sahte nikah işi duyulacak. Yani herkes duyacak. Tamam belki Tolga'ya biraz zarar gelecek ama asıl en büyük zararı Asya alacak. O zaman da ilişkileri artık dikiş tutmaz.
E hadi hanımlar ne yapıyorsunuz? Siz oturuyor musunuz hala burada? E çocuklar geldi, ekip hazır orada. Hadi gelin.
Hı.
Kızım, neyin var senin?
Hı. Bir şey, bir şey mi yok?
Ağlıyorsun sen.
Ha, yok, hayır.
Kızım, bak ben anlarım böyle şeyler. Hadi söyle, ne oldu, neyin var?
Ya genel işte böyle strese falan, işin stresine. Bir de İran sinemasında bir sahneye denk geldim. Sakat annesini Hazar Denizi'nde yıkayan bir kız.
Ay, ay benim güzel kızım benim ya.
Etkilendim.
Güzel kızım benim. Ya, yufka yürekli kızım benim. Suzan Hanım görüyor musunuz ya? Hep böyle hissidir bu. Yani var ya, bencillik var ya sıfır. Hep bir başkaları düşünülür böyle. Çocukken de böyleydi.
Ya bilmez miyim?
Hadi gel, geç kızım. Kuzum benim ya. Suzan Hanım, hayırdır başka bir şey falan mı var yoksa?
Ne gibi?
Ne bileyim ya ben bunun her şeyini bilirim, sırdaşı gibiyimdir. Bir şey olsa bana anlatır mutlaka. Yoksa diyorum erkek falan bir şey mi oldu, bir olay falan mı oldu? Yani böyle şerefsizin teki kalbini falan mı kırdı yoksa kızın ya?
<laughs> Yani benim bildiğim öyle bir şerefsiz yok Bahri Bey.
Olamaz da zaten canım yani. Hani ciddi olmazsa ben yokum diyor kız ya.
E, tabii.
Ay Suzan Hanım var ya, yani şu piyasanın içinde böyle bir kız yetiştirdim ya. Ya bana helal olsun. Gerçekten vallahi. Baksanıza şuna ya. Pırlanta pırlanta. Bir duruşa bakın ya. Çok masum değil mi?
Ya. Ya, ya.
Neyse hadi gidelim, gelin, gelin.
Ya. Ya.
Gelin.